Ne yüzle geldin buraya ya?
Su beni bir dinle.
Ne dinleyeceğim seni Cenk? Çekil şuradan.
Su beni dinlemek zorundasın.
Ne var ya? Her şey ortada işte, aldatmışsın beni. Git buradan.
Bak bir saat sonra dönüyorum İstanbul'a.
Cehennemin dibine git.
Tamam. Al şunu bir izle, beni bir dinle. Ondan sonra hala git diyorsan tamam gideceğim ve bir daha da beni görmeyeceksin.
Ne bu?
Kafenin güvenlik kamerası kayıtları.
Ne yani bu?
Nasıl ne yani? Bu kızın kimin kamyonetinden indiğini görmüyor musun?
Kimin?
Senin kelebeğin.
Ne alaka?
Nasıl ne alaka? Kızı o tutmuş, kafeye getirmiş, kendi bırakmış işte.
Üf, saçma sapan bir şey bu, inanmıyorum. Al şunu.
Ya ne demek inanmıyorum, görmüyor musun? Kızı getiriyor, kafeye bırakıyor. Ayrıca ben ne tanırım bunu Su? Varotik kızın teki.
Uzayın ağzıyla konuşma benimle. Ne biçim laf o?
Ya tamam neyse ne. Sonuç olarak ben bu kızı hayatımda bir kere daha görmedim. Bak büyük bir hata yapıyorsun. Ya kelebeğin oyunu bu, görmüyor musun gerçekten?
Niye böyle bir şey yapıyor bize? Oh, iyi yapıyorlarmış. Aferin Oza'ya. Bıraksaymışsın da dövseymiş iyice.
Kızım ben bu tırtıla uyuzum, orası ayrı da. Bu Cenk'in anlattığı hikaye de hikaye değil. Andersen'dan masallar.
Peki o kızı kim getirdi kamyonetle?
Vallahi kim getirdi ne getirdi ben bilmem. Çok saçma zaten. Ama bu sığır Cenk'e zerre kadar güvenmiyorum bil.
Yok, ben öğreneceğim bu işi. Yarın ilk iş gidip kelebekle konuşacağım.
Değiştir şunu değiştir.
Çocuklar, anneniz oteli